Burası benim kaldığım oda. Biz Selin'le az önce tanıştık. Bu arada bir balık görürsem dokunmamam gerekiyormuş. Çünkü zehirli balıklar olabilirmiş. Bunu niye takıyorum ya ben şu an? Olimpos'ta gelirken yolda uyudum ve böyle bir yerde indik. Böyle yolun kenarında. Ve benim gitmek istediğim yere beş buçuk kilometreymiş. Bir tane daha şöyle bir minibüs gelecek ve onun gelmesine kırk dakika var. Ben de burada kendime arkadaşlar edindim. Bu Paula, bu da Vitali Misha. Ve onun da adı Misha olduğu için çok heyecanlandık.
Äh, я говорю по-русски еще ко всему, э, и, и und ich spreche Deutsch auch, also wir können uns auch unterschiedlichen Sprachen unterhalten.
Thank you.
That's Ukrainian? I can speak Spanish. Hola amigos, ¿cómo están? Saludos desde eh, Turquía.
Awesome, thank you. İşte tam burada pişi var ve çay da alacağım. Evet, pişi ve çay alacağım. <laughs> Olimpos'a giden dolmuşu tam geldiğimde kaçırmışım. O yüzden bir saate yakın bekliyorum burada. Ama iyi geçti yani. Bu yeni insanlarla tanıştım. Pişi sıcak. Hayat bir macera. Çok teşekkür ederim. Ne kadar insanlar var ya. Geldik. Uhu. Bakınız böyle bir yere geldim. Hop. Burası benim kaldığım oda. Aslında ben yine yatakhane odası falan gibi seçmiştim ama şansıma burada şu an bir tek ben kalıyormuşum. Odamdan manzara bu şekilde gördüğünüz gibi. Oda böyle. <laughs> Evet, şurası. Olimpos ben biraz geç bir vakitte de geldiğim için hava da tam kararıyordu. Boştu yani, sahil falan da boştu. Biraz sakindi yani ve ben daha böyle yüksek enerjili mekanlar seviyorum. Ama belli olmaz. Yarın göreceğiz. Belki daha güzel olur. Aşağıda aslında yemek var. Burada sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. Ama halam bana yaprak sarması yollamış. Bu yüzden de restoranın salata barından limon çaldım. <laughs> Günaydın. Çok komik bir gece geçirdim. Şimdi bu bir ağaç ev ya. Geceleyin rüzgarda sallanıyordu. O beni birazcık korkuttu çünkü deprem oluyor sandım. Bize çok soğuktu. Şimdi size katmanlarımı göstereceğim. Bakın bunun içinde uzun kollu pijama ve yanın içinde iki kat tişört ve onların da içinde bir kat da atlet var. Ve altındaki pijama altının içinde, evet bunlar benim terliğim, bu doğru. Ama altında bir kat pijama var. Bayağı bir üşüdüm. Burada böyle bir kahvaltı var. Nereye gidiyorsunuz tatlı küçük tavuklar? Sabahın köründe hava bayağı soğukken uyandım. Anlattığım gibi gece deprem olduğunu sanıp birazcık tırstım. İçeride bir ağaç var. Kahvaltı eh fena değildi. Eh, çay sınırsızdı. En sevdiğim şey sınırsız çay ya. Çaysız yaşayamıyorum.
Tada! Bu ortam hiç fena değil. Ben sanırım buranın en yüksek noktasında kalıyorum. Şu şekil. Dün gece hayatımda yani yıllardır gördüğüm en güzel gökyüzü manzarası vardı. Şimdi önce Olimpos Antik Kenti'ni gezip sonra plaja gideceğiz ve plajda birazcık müzik dinleyeceğiz. Böyle ortak tuvaletler var. Şurası tuvalet. Duş. <laughs> Kuyruğuna bakın. <laughs> Yılan vardı da burada. Bir panik olduk. Bana fıldır fıldır geldiğini görünce kendimi şu taşların üstüne atmış olabilirim. Lol, elbisemi ters giydiğimi fark ettiğim o an. Olimpos'un burasından böyle bir su akıyor antik kentin içinden ve daha sonra o su sahile doğru gidiyor. Su buz gibi. Suya birazcık ayaklarımı soktum açıkçası ama biraz daha sokmayı deneyeceğim ki size de suyun içini gösterebileyim. Birkaç saniye durunca ayaklarım ciddi dondu. Uh, böyle akmaya devam ediyor. Bunun içinden içinden yürünmez mi? Yürünür aslında. Beni endişelendiren iki şey var. Birincisi az önce yılan gördüm. Su çok soğuk mesela. Şu anda daha fazla duramayacağım sanırım bu suda. İçilir mi ki ya bu? Hadi bir bakayım, ne kaybederim. İçilmez. Size bu Olimpos antik kentiyle ilgili daha fazla bilgi vermeyi çok isterdim ama açıkçası çok da bir şey yok gibi bu şehirde. Diğer bütün Likya Pamfilya şehirleri gibi burası da korsanların eline geçmiş diye biliyorum. Sonra da Hristiyanlık merkezlerinden biri olmuş. Ya balığın biri gelmiş, deminden beri ayağımı ısırıyor, kovamıyorum da sinir oldum. Çıkıyorum denizden. <laughs> Dipler zaten bayağı bir kayalık. Güzel yani, hani su da güzel. Merhaba, biz Selin'le az önce tanıştık. Burada böyle takılırken <laughs> işte bu.
Olimpos'tayız şu an.
Evet, şu an Olimpos'tayız. Biz Selin'le yemek yerken tanıştık. Selin bana dedi ki ne haber? Hemen kanka olduk ve <laughs> direkt dansa başladık.
Bu kadar da yememe gerek yok ya.
Ya zaten şu kadar çok büyük bir şey değil.
Öyle mi?
Aynen.
İkimize bir tane söylüyorum.
Aynen. Ben bir parça yiyeceğim sadece ama.
Siz ikimiz de etsiz yiyin.
Evet.
Biz ikimiz vejetaryen olmayan bir şey yiyelim.
Bir parça alayım mı seninkinden?
Aynen abi.
Hadi birlikte yiyelim.
Tamam. Gelin bir beş dakika bir işim var.
We got this.
Size rapor alıp gelin.
Sen ne zamandır vejetaryansın?
Bakın bu otuz sosajdan Gülsün.
Selam.
Selam. Merhaba. Bu Selin. Bu da Ağacan. Bu bizim vejetaryen pizzamız. Bu vejetaryen olmayan pizza. İnanılmaz şeyler oldu bu akşam. Öncelikle Selin'le tanıştım. Ve onun vasıtasıyla burada gönüllü çalışan ve gönüllü olmadan, yani gönüllü burada tabii de normal bir şekilde çalışan insanlarla tanıştım ve yarın sabahleyin gün doğumunu izlemeye kanoya gitmeye karar verdik. Ayrıca bir battaniye edindim. Tara! Günaydın. Saat sabah altı. Kanoya gidiyoruz. Kendisi bu işi biliyor.
Günaydın.
Günaydın. Hey küçük fındık. Agacan sen ne zamandır kano yapıyordun?
İki senedir yapıyorum.
İki senedir. Bayağı heyecanlıyım. Bu saatte uyandım inanamıyorum. <laughs> Şimdi buradan plaja kadar bayağı bir mesafe var. Yaklaşık bir kilometre mesafe var. Çok tatlı bir yol ama çok sakin. Yürümesi keyifli. Bakın şu küçük, küçük fındığı görüyor musunuz? Adı gerçekten fındık onun. Ve küçük kulağına bakın. Çok tatlı. Çok tatlı. Aslında bu gece dün geceye göre bayağı yumuşaktı. Sen burada gönüllü mü çalışıyorsun yoksa?
Ben burada normal çalışıyorum. Personel normal. Yüksek lisans yapıyorum. Spor alanında.
Helal olsun. Ya ben de buraya gönüllü çalışmaya falan gelebilirim ya. Hadi bakalım tatlı çocuklar. Bunlar bizimle gelen tatlı köpekler. Ne yapıyorsunuz? Oo, kano bunun içinde.
Hani bu sahile inerken pişirip orada.
Burada mı şişireceğiz, orada mı? Tamam. Şu kano. Şunlar kanonun sandalyeleri. Ve bunlar da kanonun kürekleri ve şuradaki küçük olan fındık. Ve o da Agacan. Ve şu köpeğin adını bilmiyorum ama o da bizimle takılıyor. Kanomuz burada böyle hazır. Ve onu şimdi denize sokacağız. Ve deniz böyle. Ya şimdi çok güzel bir hayat şu an ya. Şu an mutlu olmamak elimde değil.
Bunları böyle poşete koyduk.
Aynen.
Islanmasınlar diye. Terlikle binebiliyor muyuz?
Aynen.
<laughs> Tamam.
Ha şimdi.
<laughs>
Dur indirelim.
Evet, yanlış zamanda. Hadi sokalım.
Tamam. Aynen. Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
O zaman başlıyoruz. Bismillah. Bir sol, bir sağ. Öyle devam edeceğiz.
Leylek. Görüyor musunuz?
O duruyor.
Vallahi görünmüyor videoda. Keşke görünse, inanılmazdı ya.
Şimdi göreceğiz ama.
Vay be.
Burada gördüğünüz ağaç aşk ağaç şurası.
Aa, o mu?
Aynen.
<gasps> Aa.
Bunlar yapmak.
Şuraya kadar gideceğiz. Keşfede keşfede. Taş. Aa, taşa mı çıktık?
Ben şurada şöyle güzel bir taş.
Aa.
Midye gibi.
Evet. Kamera yetmiyor ya buranın güzelliğini almaya. <laughs> Aa, balık zıpladı.
Gitmez ki.
Aa, zıplıyor.
Yine mi?
Bir kere yakalasam şu zıplayan balıkları. Ağacım bize kahvaltı hazırlamış.
Evet.
Kendimizi şu ipe bağlayıp kahvaltı edeceğiz. Onu da buraya bağlıyoruz. Ne güzel ya. Keşke orada yaşasak biraz da. Sonra geri çıkarız da.
Evet.
Ben çok yanmamak için üstümü daha çıkarmıyorum. Çünkü birazdan denize gireceğiz. Aa, aa, balıklar. Bir sürü balık var. Bilmiyorum görüyor musunuz ama planımız şuradaki e, Ceneviz koyuna gidip sonra oradan yüzerek, yani durup durup yüzüp yüzüp geleceğiz öyle. Ağacan dediğim gibi tam teçhizat gelmiş ve bana da bir tane şnorkel getirmiş. Şu an böyle bir durumdayız. Şimdi ya şu suya bakın. Suyun altı inanılmaz. Keşke size gösterebilsem ama bir sürü balık var, büyüklü küçüklü. Orada Ağacan tırmanış yapıyor. Ne yapıyorsun orada? Neyse, telefonu geri kanoya bırakayım. Kano burada. Ne bileyim, dümdüz atla.
İyi misin?
Evet. Öyle kendini yorma.
Ama bu çok eğlenceli.
O öne doğru eğme çok kendini. Rahat ol. Aynen.
Tamam. Şimdi burada kanodan tekrar iniyoruz birazcık daha yüzmek için. Yerleri görüyorsunuz. Gayet basılabilir ve yumuşak. Kanoyu bu sefer bir yere bağlamadık. Bu arada bir balık görürsem dokunmamam gerekiyormuş. Çünkü zehirli balıklar olabilirmiş. Bunu niye takıyorum ya ben şu an? Aa, yerler yumuşacık. O kadar güzel balıklar vardı ki ya böyle şekil şekil, renk renk böyle bıcır bıcır bir sürü balık gördük. Ben de şey düşündüm, tamam mı? Onların günlük hayatı nasıldır yani? Düşünsenize hepsinin bir tane hayatı var. Küçük bir hayatı var. Her sabah kalkıp yaptıkları bir şey var falan. Balıkları korkutmamak için çok ayak çırpmamam gerekiyormuş. Ben de şeyi düşündüm böyle, evet şimdi ben bir balığım, ben de sizden biriyim falan diyerek son derece yumuşak hareketlerle onlara yaklaştım ve beni hemen kabullendiler gibi hissettim. Yani herhalde kabullenmişler. <laughs> Ya küçük bir tane uzun ince gözleri olan bir balık gördük. Evet, şimdi kanomuza binip geri gidiyoruz.
Gidiyorlar.
Hey! Hadi onlara el sallayalım. Hey! Onlar bizi içeri sallamıyor.
Komple erkek mi?
<laughs> Bizi komple ignorluyorlar. Asosyal bir gemi.
Aynen. Hiç şey müzik de yok ya. Nasıl bir gemiyse.
<laughs> Depresyon gemisi.
<laughs> Hoş geldin.
Çok güzel tintin geldik.
Hadi geçmiş olsun. Çak.
Vallahi çok eğlenceliydi.
Evet.
Ama çok güzeldi ya. Harika bir sabahtı. Saatlerimiz, saatlerimiz kaçı gösteriyor bakayım. Bilmiyorum, herhalde on bir ya da on bir buçuk falan gibi bir şeydir. Evet, böyle söndürülüyormuş. Morali bozuldu. <laughs> İşte bizim kano böyle bir rulo oldu. Dün akşam Selin'le tanışmıştık. Onun da arkadaşı Ağacan vardı. Hemen kanka olduk çünkü çok tatlı ve çok cana yakın insanlardı. Bu videoyu izliyorlarsa onlara buradan bir kalp atıyorum. Neyse sonra Ağacan dedi ki ben sabahleyin kanoyla çıkacağım, gelmek ister misin dedi. Ben de dedim ki yes. Ve şimdi ben İstanbul'a gideceğim. Valiz değiştireceğim çünkü havalar soğudu. Ve ondan sonra gezimize tüm hızıyla devam edeceğiz. Hoşçakalın.